Bizler buraya, siz yuvaya döneceksiniz yeniden. Rüyaymış gibi geçen dört sene gelecek aklımıza her projede tanıdık bir espri. Siz miydiniz sebebi? Söyleyin. Bir anı gelir, hatırlarız sizi. Alıştığımız o sert tatlı hallerinizi. Size söz veriyoruz, bu böyle sürecek. Pamukkale sizi çok özleyecek, çok özleyecek. Huu, huu. Kanka bir maşallah desene. Huu, gelme istiyorum. Huu. Oy eşkal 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 eşkal. Huu, huu. Kanka bir tövbe desene. Huu. Makarasyon çukarasyon. Huu. Zengin misin? Ve gün doğmadı her sabah biz mahvolduk yeniden. Şu gözlerden süzülen damla damla chefte yediğimiz beytimiz, PlayStation'daki şebekliğimiz, birbirimizi sevişimiz
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini
ezberimde.
Bir anı gelir hatırlarız sizi. Alıştığımız o sert tatlı hallerinizi size söz veriyoruz. Bu böyle sürecek. Pamukkale sizi çok özleyecek. Çok özleyecek. Çok özleyeceğiz sizi. Uuu. Uuu. Kanka bu odadan çıkmasın. Uuu. Zilin içindeyim ben. Zilin içindeyim. Uuu.
Gerçekten girdi ve saz arkadaşları.
Hello olmaya
Deliriyorum. Ya yüz yüz.
Uuu. Uuu. Kanka bir arkadaşlayın. Bir arkadaş. Uuu. O bahçe ananı sikeyim bahçe. Uuu. Yusuf'um bir çay koy be.